Arkadaşlar iyi günler. Ben Tango Alfa dokuz Juliet İsmail Çakmak. Bu videoda size e, sanal e, seri port uygulamasını kullanarak hem e, dijital haberleşme programı M H S V, e, şu program M H S V ve e, N M bir M M'in birlikte nasıl kullanacağını kısaca açıklayacağım. Ve bunu da bir yarışmada e, nasıl e, uygulayacağız? Onun detayına gireceğim. Şimdi arkadaşlar Virtual Serial Ports Emulator ile ilgili bir videomda e, bahsettim. E, yine burada e, benim bilgisayarda bir tane COM port var. Gerçi iki tane olsa e, yine e, değişen bir şey olmayacak. Ben COM port'u bir ara birim devresine bağlayarak cihazıma bağladım. Buradan frekans okuyorum. P T T yaptırabiliyorum bu ara birim sayesinde. Şimdi ilk yapacağım iş şu anda COM birimi COM iki ve COM üçe olmak üzere ikiye ayırdım. Bu ne demektir? COM ikiye bir yazılım kullanabilirim. COM üçe başka bir yazılım kullanabilirim. Eğer şu anda benim aklıma gelen bir şey yok ama siz düşünebilirsiniz başka uygulamalarla Virtual Serial Ports Emulator ücretsiz bir yazılım. Bunu çoğaltabilirsiniz. Bu halde şöyle bir şey yaptım. Birinci programı birinci COM ikiye M H S V yazılımını kullandım. Nasıl? M H S V, M H S V e, yine arkadaşlar bu dijital bir program. E, şöyle Options, Interface Control'dan COM ikiyi seçtim. Baud rate dokuz bin altı yüz. E, başka da bir şey yok. P T T cat command'lan yap dedim. E, şey bu, bu haliyle ben frekans okuyabiliyorum. E, cihazım şu anda yirmi bir sıfır doksanda. E, şey bu. E, bunu kapatıyorum. E, şu anda hazır. N M bir M M yazılımını da e, N M bir M M yazılımını da şu şekilde ayarladım. Yine geliyorum. E, config configure ports e, Buradan COM üçü seçtim. E, iki ve COM biri iki ve üçe ay, e, ayırmıştım. COM üçü seçtim. I COM yedi yüz kırk altı dedim. E, şuradan bir de şu V Z T X Setup. Bu şu kısmı, şu portu enable yapıyorum. Yani N M bir başka bir e, yazılımdan gelen e, Q S O'ları kabul edebilir şekle soktum. U D P port yirmi iki otuz yedi. Şurada e, benim bilgisayarın I P'si e, yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir. Bütün bilgisayarlarda aynı. İnternet I P'si değil. E, başka da bir düzenleme yapmıyorum. Şurada gördüğümüz gibi e, şeyi tanıyor. E, frekansı okuyor. E, şey bu. Gelelim e, M H S V'de ben e, contest'e göre ayarladım. Öncelikle Options'a geldim. E, Macros'lara geldi, geliyorum. Arkadaşlar şimdi e, fazla değişik şu, şu kısmı e, W W Digi D X Contest olarak ayarladım. E, başka da bir e, şey de şurası D X olacak. E, tek bu ayar bu şekilde ise e, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. E, M H S V'yi bu contest'te kullanılan bir şey daha söyleyeyim. Ben iki program kullanıyorum. Yani buradan yapacağım Q S O'lar diğer tarafa gitsin diye. Aslında bu programla bu yarışmaya da e, bu ayarı yaparak katılabilirsiniz. Peşinden e, e, Text Highlight'tan e, arkadaşlar Buy mode'un e, şu şekilde ayarlı. Buy mode seçili olmasın. E, diğer ayarlar aynı bu şekilde olacak. Başka e, şey yok. Sonra File e, View Log'dan e, View Log'a geliyoruz. Menüde e, Export in Cabrillo kısmı e, şu şekilde olmalı. E, D X olacak. Contest name e, S Q L D X Contest bu şekilde. Contest başlamadığı için kabul etmiyor.
Başka da herhangi bir ayarınız yok. Şimdi e, e, bu C Q Worldwide Digi Contest'in e, e, mesajlaşma şekli bu e, otomatik olarak, yani otomatik Q S O yapmıyor ancak şu adımlar otomatik anlamında. E, şey değiştiriyorsunuz. dört karakter locator değiştiriyorsunuz. Başka bir şey yok. E, C Q Worldwide T A dokuz C L N on diye çağrı yapacağım. Yani ilk şeyde locator numaramı vereceğim. Gelelim e, Radio and Network Configuration'da default e, frekans forward, şurada şeyi seçiyoruz. E, başka ne? Şu Enable P S K Report'u şey yapmayın. Contestlerde e, internete veri göndermeyin. Kabul et. Şu kısma tıklayıp e, çünkü e, yarışma frekansları ayrıdır. Şu şekilde e, yani e, eğer şey çalışacaksanız F T sekiz çalışacaksanız bin sekiz yüz kırk dört, F T dört çalışacaksanız bin sekiz yüz kırk e, tercih ediyorsunuz. Yine buna bir kere basınca e, kendisi ayarlıyor. Artık e, rahat bir şekilde bu yarışmada e, çalışabilirsiniz. E, düzenlenecek başka bir şey yok. Bu ikisi açık olduğu için e, yaptığınız Q S O'lar N M bir M M'e aktarılacak. Yine tekrar edeyim. E, tek bu programla M S H V Mike Sierra Hotel Victor ile e, konteste katılıp log göndermeniz mümkündür. Ama böyle sonuçlarımı arada göreyim, neler yapmışım derseniz buraya otomatik aktarır. Buradan da e, sonucu e, nedir? Yarışma web sayfasına gönderebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum.